Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda büyüsüne kapıldığınız kadınlar ya da erkeklerden bahsedeceğim. Belki geçmişte yaşadığınız bir tecrübe vardır ya da gelecekte böyle bir sorun yaşamamak adına belki de bu video bir rehber niteliği taşıyacaktır. Evet, büyüsüne kapıldığınız partner, yani erkekse bu videoyu izleyen bir kadın için düşünsün, şu an bir kadın izliyorsa erkek için düşünsün. Büyüsüne kapıldığınız insanlara dikkat edin. Neden bahsediyorum? Büyülenmiş gibi olmak, dut yemiş bülbüle dönmek, adeta onun hipnoz alanına girmiş olmak. Ama bütün bunlardan da şikayet etmeden aksine buna bağımlı kalmak, ayağı yerden kesilmek, hiç bugüne kadar yaşamadığı bir duygunun içine kendini buluvermek ve bunu kaybetmekten delicesine korkmak ve şartsız koşulsuz o kişiye itaate yönelmek. İşte bir insanın adeta büyülenmiş gibi davranıyor. Adeta büyülenmiş gibi seviyor. Ondan kopamaz çünkü o büyülenmiş gibi seviyor şeklinde hani söylemler, deyimler aklınıza sizin de geliyordur. Bu çok hoş gibi geliyor ilk başlarda. Yani aşık olmak, ayağının yerden kesilmesi, bulutlar üzerinde adeta yaşıyorum. Dünya bambaşka bir güzelleşti gibi. Oysa gerçek ve akılcı baktığımızda dünya aynı dünya. İyilikler de var, kötülükler de var. Hayatında sıkıntılar da var, dertler de var ama bunu görmüyorsun. Çünkü o kişi seni öyle bir büyüledi ki hayatının tam merkezine geldi, bütün valizini, eşyasını, <laughs> dolabını oraya yığdı. Ve sen kendini bile yaşayamaz oluyorsun aslında. O duyguları sana verirken seni kendinden de uzaklaştırmaya başlayabiliyor. Çünkü eğer etrafındaki insanlar bir ilişkiye girdiğinde artık kendin olmaktan çıktın, başkasının kontrolünde gibi davranıyorsun. Bunları sen söylüyor olamazsın, bunları sen düşünüyor olamazsın. Bakın, kısa vadede fikir değişikliklerinden bahsetmiyorum. Çok ciddi anlamda değişimden bahsediyorum. Mesela bir insanın büyülendiğini, bir ilişkiye girdikten sonra büyülenmiş olabileceğini nasıl anlarsınız? Bunun büyük, büyük kısmı mecaz anlamda kullanılan bir şey. Ciddi etki alanı yani. Göz boyayan erkek ya da kadın da diyebiliriz büyülenmenin yerine. Fakat düşünün bunu. Bir kişi var etrafınızda ve artık sizinle eskisi gibi görüşmüyor. Sosyal hayatını izole ettiği, hayatının merkezinde varsa da yoksa da ilişkisi de olduğu kişi. Onunla bütün zamanını geçiriyor, her şeyi onunla konuşuyor. Ha şu da anlaşılabilir. Biriyle tanıştığınızda, aşık olduğunuzda zamanınızın çoğunu onunla geçirmek istersiniz. Zaten bugüne kadar arkadaşlarımla, ailemle geçirdim. Yani bulmuşum böyle birini. Tabii ki hep onunla geçireceğim bütün zamanımı, vaktimi, hobilerimi, aktivitelerimi diyebilirsiniz. Fakat bu artık Tamamen ve süresiz olmaya başlamışsa, yani biz bunu aşık olmanın ya da yoğun sevgi beslemenin ilk başında biliriz. Yüksektir bu paylaşım onunla geçiren süre. Ama bu süre yavaş yavaş düşmeli, sağlıklı olan o. Yani siz arkadaşlarınızla, aile bireylerinizle de vakit geçirmeye başlarsınız. Çünkü ilk başta o yoğun duyguyla evet o insanla birliktesiniz. Sonra o duygunun yavaş yavaş sağlıklı bir şekilde düzenlenmesiyle artık kendi bireysel alanınızın olduğunu da fark edersiniz ve artık işinize gücünüze yoğunlaşırsınız. Ama büyülenmiş ve gözü boyanmış bir insan bu ilişkiye başladıktan sonra yapacağı işleri yapmamaya başlar, hedefleri tamamen değişir, hayallerinden vazgeçebilir, hatta kendi prensiplerinden ve sınırlarından ödün vermeye başlar. Çünkü neden? Nasıl göz boyadı, nasıl büyüledi? Ayağını öyle bir yerden kesti ki inanılmaz hediyeler, inanılmaz sürprizler, inanılmaz jestler, inanılmaz iltifatlar sizi yüceltti, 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 çıkarttı. Bir süre sonra bunu niye yapıyor? Belki evet bunu sevdiği için görüyorsunuz. Bunun gerçekçi olması, yavaş yavaş regüle olması, düzenlenmesi, artık sağlıklı bir düzey olması, düzeye gelmesini gösterir, getirmeli. O duruma gelmeli ilişki. Fakat sizi öyle bir boğuyor ki her yerinizden sarıyor. Artık bireysel hayatınız yok, arkadaşlarınız yok, hedefleriniz, hayalleriniz yok. Belki akademik hayatınız var, o da tamamen bitti. Sadece bir süre sonra o hani kapana sıkışmış gibi hissetmeye başladığınız zamanlar gelecek. O ayağınız yerden kesikti, onu fark etmiyorsunuz ama bir süre sonra kapana sıkışıyorsunuz. Çünkü o ayağınızı yerden kesen, sizi büyüleyen, gözünüzü boyayan partner yavaş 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 alanı kapatıyor. Sizi daha da sıkıştıracak oraya. Sadece onun hizmetkarı olacaksınız. Duygusal olabilir, fiziksel olabilir ya da cinsel olabilir, fark etmez. Burada bu kişilerden bahsedince hemen aklınıza narsistler geliyor. Gelebilir, dominantlar gelebilir, başka psikopatolojik duygu durumunda olan insanlar da olabilir. Kötü, çok kötü insanlar da olabilir. Suistimal eden, istismar eden, bencil, yanı çok ağır basan insanlar da olabilir. Kimlerin olduğunun bir önemi yok. Davranışı okumak çok önemli. Size yaklaşırken ilk başta tabii ki seveceksiniz, tabii ki aşık olacaksınız. Fakat aşıkken karar vermemek çok önemli. Evlilik ve çift uzmanı bir doktor var, Gottman. Onun Aşk Laboratuvarı adını verdiği bir çalışması var. Çiftleri inceliyor. Çok önemli bir şey bakın. Diyor ki sağlıklı bir ilişkinin emaresi çiftlerin, kadın ve erkeğin fiziksel olarak rahat ve iyi hissettiği. Ne demek? Burada yapılan çalışmada çiftlerin fizyolojik olarak rahat hissetmek. Yani nabzının daha sağlıklı düzeyde atması, elinin içinin terlememesi, elinin titrememesi. Birlikteyken fizyolojik olarak rahatlık Güven veriyor çiftlere ve bu sağlıklı olan. Şimdi ayağınızı yerden kesen, büyüleyen ne yapıyor? Sizin kalbiniz güm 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 atıyor, elleriniz titriyor ve diyorsun ki evet bu doğru insan, bu o, bu o. Sonunda buldum. Hak ettiğim aşkı buldum. Ben zaten hak ediyordum ve geldi sonunda belki. İç sesiniz bunu söylüyor. Ve sarılıveriyorsunuz. İlk başlarda size veriyor, veriyor. İltifatlar, hediyeler, jestler. Ayağınızı yerden kesiyor. Sevildiğinizi çok hissediyor, çok veriyor. Ama bu verirken almayı da başlıyor aslında. Bunu da çok profesyonel bir şekilde yapabiliyor. İşte bir yere gideceğin zaman ya oraya gitmesen yemeğe çıkaracaktım seni diyor. Aa tamam ya diyorsun sen. Hani ne olacak yemeğe çıkan aşkım, sevdiğim adam bak yine bana sürpriz yaptı ah falan. Bir de ne yapıyorsunuz? Durumu, yani sizin sınırlarınızın içine girmesini, sizi yönetmesini anlamlı bir açıklama çıkarmaya çalışıyorsunuz. Beni seviyor, bana çok değer veriyor. Bakın tam durmamız gereken nokta. Siz hala sınırlarınızın ihlal edildiğini, kendi bireysel alanınızın işgal edildiğini fark etmeyerek kendinizden ödün verebiliyorsanız artık yavaş yavaş artık hani o tepedeydiniz ya oraya çıkarmış diye o düşüş başlıyor demek. İlk basamaktan düşmeye başlıyorsunuz. Fark etmeyeceksiniz bunu ilk basamaklardayken. Hızlı düşüş ne zaman gelecek? O verdiğinin, o sizi büyülediği anın tam tersi davranışlar da artık gelmeye başladığı zaman ki birçok ilişkide bunu görebiliyoruz. Benim hayatıma bir melek gibi girdi, canavarca çıktı. Onun için hayatta en değerli varlık olduğumu düşünüyordum ama bir anda üzerimi ezip geçebildi. Bunları birebir duyuyoruz. Bu tarz ilişkiler başlamış, böyle sürmüş. Yavaş yavaş istismarlar, suistimaller başlayabilir. Ne gibi? Sizi ekonomik olarak iyi bir durumdaysanız ekonomik olarak önce hediye alıyordu belki, değil mi? Bir tek taş alıyordu. Ama ardından bir tek taşın çok çok kat fiyat üstünde bir borç istiyor ve yani ne zaman vereceği belli değil. Borç alışveriş ilişkisindesiniz. Yani evli ve karı koca olarak düşünmeyin bunu. Daha ilişkinin başındasınız. Çünkü sizi bir ayağınız yerden kesip büyülüyor ya, vereceklerini veriyor. Sonra alacakları var. Bu alacakları var ya, sizden alıyor, alıyor, alıyor. Sonra sizi hayattan ve insanlardan alacaklı hale getiriyor. Kayıplarınızla, duygusal olarak, fiziksel olarak, zihinsel olarak kaybettiğiniz şeyler. Güven, sevgi, bağlılık, inanç, mutluluk, neşe, neşeniz çalınıyor. Neşenizi kaybediyorsunuz. Ve bu kayıplarla yaşamak için ilk kapıdan giriyorsunuz. Gerçeğin, gerçek bilginin kapısından. BÜYÜSÜNE KAPILDIĞINIZ BİR insan sizi cendere yavaş yavaş aldı. Önce hediyelerle, iltifatlarla dediğim gibi. Sonra kaprisler başlıyor ama. Yani kaprisler. BÜYÜSÜNE KAPILDIĞINIZ insanlara dikkat edin derken işte arkası nasıl gelecek? O verdiği, sizi büyülediği davranışların arkasından ne geliyor?
Ben ne giydim bakayım yani ya da nereye gidiyorsun, o kim gibi sorular başladığında beni çok sevdiği için yapıyor. Yani bana çok kıymet veriyor. Hayır, sizi siz olmaktan çıkarıyor. Sizi büyüledi ama o büyüden çıkmadan onun istediği kişiye bürünmenizi istiyor. Çünkü size bir kostüm biçti, bir gömlek dikti ve onu giymenizi istiyor. Ve bunu da yavaş yavaş yapıyor. Ne yapıyor? Önce bir kolunu geçiriyor. Sonra bunu ilikliyor. Bekliyor biraz daha. Yani sizin öbür kolunuzu uzatmanız için bir şeyler daha yapmalı. Şiirler yazıyor. Gecenin olmadık bir vakti kapınıza dayanıyor, güller seriyor. Bunu yapıyor ama ertesi gün sizi aradığında bir toplantınız var ya da biriyle bir görüşmeniz var ya da telefonunuz sessizde kaldı en azından. Ya da namazdasınız, yemektesiniz ya da başka bir şey yapıyorsunuz. Ve sizi ağzına geleni saymaya başlıyor. Ben sana ulaşamadım, telefonunu ben aradığımda açmıyor musun? Nasıl açmazsın diyor ve siz çünkü bir önceki gün güller serdi ve adam yani evet ya şüphe ediyorum ben, evet yani bende problem var, açmalıydım. Adam bana gece geldi, güller serdi yani sokağıma. Bakın büyüsüne kapıldınız, gidiyorsunuz. Durun orada. Durumları kendi içinde değerlendirin. Birileri bir şey yaptığı için vefa duymak başka bir şey. Burada denge, yani iyi davranışla kötü davranış arasında çok uçurum var. Çok hızlı gidiyor. Çok iniş çıkışlar var. Sağlıklı değil. Ve siz hep tedirgin. Hani Gottman'ın söylediği şey var ya, fizyolojik rahatlık hissetmiyorsunuz. Bir tedirginlik, bir kaygı var. Bir tehdit altında hissediyorsunuz. Bu doğru bir ilişki değil işte. Yavaş yavaş benliğinizden uzaklaşmaya başlıyorsunuz. Hani nasıl dikkat edeceksiniz? İşte böyle o değişimler, o hani hızlı alışverişler yani çok veriyor, birden çok alıyor. Hayır. Bu çok yanlış ve sağlıksız bir ilişki. Büyüsüne kapıldığınızı gösteriyor. Bunun düzenlenmesi gerekiyor. Ayrılın ya da şunu yapın değil asla. Önce fark edin. Ne yaşadığınızı bir anlamlandırın. Bir yere gideceksiniz, bir düğüne. Görüştüğünüz insan var ve ailenizle gideceksiniz. Tabii bekarsınız haliyle daha. Ve gitmeyeceksin diyor. Ailenle gitmeyeceksin. Belki geçen hafta sizi çok güzel bir restorana götürdü. Pahalı bir restoran. Paraya kıydı, biliyorsunuz çok lüks. Orada da yine çok bir jest yaparak belki bir işte sevdiğiniz bir şarkıyı çaldırdı. Tamam mı? Yani uçlarda bir şey yaptı yine. Ve bir hafta sonra, 3 hafta sonra size gitmeyeceksin o düğüne. Neden? Çünkü orada bekar erkekler vardır. İstemiyorum gitmeni diyor. Ya da hiçbir gerekçe söylemiyor. Açıklama da yapmıyor. Gitmeni istemiyorum. Buna hakkım yok mu? Sevgilin olarak, evleneceğin insan olarak, sözlü vesaire. Ne açıklıyorsa artık. Ve siz diyorsunuz ki yani sevgisinden <laughs> yapıyor bunu. Yani kıskandığından yapıyor.
Kıskandığından kısıtlıyor yani. Kısıtlama kelimesini hiç kimse kullanmaz. Sevdiğinden yapıyor der. Büyüsüne kapılmış birisi için söylüyorum bunu. Bunlar sağlıksız şeyler. Hep dediğim gibi alma verme dengesi. Seviyorum, aşığım diyor, sevgilim diyor. Bir sürü size nickname koyuyor. Çok hoşunuza giden. Ama aradan zaman geçiyor. Belki nişana yaklaştınız. Belki söz isteme olmaya başladı. Size lan diye hitap etmeye başlıyor. Ya da hakaret ediyor. Ciddi anlamda sizi aşağılıyor. Bu da sağlıksız. O güzel iltifatlarla, o güzel isimlendirmelerle sizi göklere çıkaran adam öfkelendiğinde küfür ediyor. Yani ana avrat küfür etmeye başlıyor. Durun orada. Bir şeyler yolunda gitmiyor. Aslında büyünün bozulmaya başlaması an meselesi. Çünkü büyülemek isteyen, ayaklarını böyle havalarda uç diye uğraşan kişi, kadın olsun erkek olsun, artık o vermeyi bırakır. Çünkü bunun sonu yok. Almak istediği şeyleri alamadığında ki hemen almıyor zaten o kişi. Yani o karşıdaki kişiyi kısıtlamalar, kıskançlıklar bir süre sonra tosluyor. Çünkü en nihayetinde herkes bir dakikaya yani tartışma yaşar. Her ilişkide bir tartışma olur. Bir dakika ben öyle düşünmüyorum. Bir dakika niye bunu yapıyor? Sorgular yani. Sorgulamaya başladığında karşı taraf rahatsız olur. Çünkü ne demiştim videonun başında? İtaat, koşulsuz şartsız itaat bekliyor. Koşulsuz şartsız itaat mümkün değil böyle bir ilişkide. Neden? Çünkü nefis taşıyoruz ve bu nefsani bir ilişki. Koşulsuz şartsız mümkün değil bağlanması. Bir şekilde kısıtlandığında, bir şekilde hani ilk başlarda tamam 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 diyor. Bir dakika hani yani bu da o kadar da olmaz diyemiyor da o kadar. Hani burada bir muhalif bir söz, bir duraksama, bir düşünmem lazım, bilmiyorum ne yapsam gibi karşıdaki kişi hemen panik olur. Ve artık ne yapar? Veriyordu, veriyordu, yüceltiyordu ya, artık gömer. Ne yaptı? Çıkarttı ve yerin dibine çaktı. Bir küfürle, bir tehditle, bir şantajla. Burada ilişkide olduğunuz hali, başlama şeklini, devam ediş şeklini ve davranışları, duygusal alışverişleri, duygusal alışverişteki hızları, vaatleri lütfen dikkatle takip edin. Çakılmak istemiyorsanız yere, darmadağın olmak istemiyorsanız ve sonra kaybettiklerim arkasından bakarak, yani bu seans odasında, şu an ofisteyim, bu seans odasında kaybettiklerinin arkasından yas tutan insanlarla çalışıyoruz. Bazen konuşurken bunları daha önce bilseydim farklı olurdu diyebilir. Yaşanacağı vardı ve yaşandı ve bir şey getirir sana. Kayıpların öğretilerini alabilmek. Şu an bunu videoyu izleyenler, ah ben bunları yaşadım biliyor musunuz? Belki içinizden bunu söylüyorsunuz.
Bir de içinde olup hala fark etmeyenler var. Dediğim gibi karşıdaki kişinin vaatleri, sözleri, davranışları arasındaki değişim, beklentilerine bir bakın. Sizi çok fazla böyle duygusal olarak yukarılara çıkarması normal değil. Bu olabilir. O mutluluk, sevinç, kıpır kıpır olma hissi, tamam. Ama bunun hani çok çok oluyor ya, sık sık oluyor ya ve ardından bir şeyler geliyor ya hani olumsuz. Orada bir sıkıntı var. Duracağım ve ilişkimi analiz edeceğim. Ama bu analizi kendi zihnimde yapacağım. Onunla değil. Böyle oluyordu şöyle. Çünkü onlar büyülemeye devam edeceği için her zaman bir gerekçeleri vardır. Her zaman büyülemeye açıktır. Siz sorgulamaya başladığınızda önce kendinizi bir görün. Kendi farkındalığınızı arttırın ki karşıdan gelecek her şeyi zihin süzgecinden daha rahat geçirebilirsiniz. Bu hani ilişkilerde büyülenme kısmı çok önemli bir mevzu çünkü hem benliğimizi hem insanla, dünyayla ve ilişkiyle ilişkimizi anlamlandırıyor, temelini oluşturuyor. İnşallah bu faydalı olmuştur farkındalık açısından. Vaatler dedim ya, orada yarım kaldı. Bazen unutuyorum konuşurken. Çünkü bir kağıttan bakarak değil, okuduklarım, hazırlandığım zihinsel hazırlığım var ama bir kağıttan düzenli olarak bakarak konuşma yapmıyorum. Çok spontan bir sohbet, yani gönle dokunmak istiyorum. Bazen dilim sürçüyor, affola. Bazen takılıyorum. Fakat şu var, vaatler kısmı bakın. İşte sigara içen birini örnek verelim. Ve kadın ya da erkek sigarayı bırakacak. Bırakırım senin için. Senin için yaparım. Ankara'da yaşadım düşünüyorum. Ankara'ya yerleşeceksin. Yani ya da Ankara'da yaşamayı düşünüyorum ama ben başka bir yere düşünmüyorum evlilik diyor mesela ya da hayat. Ben de Ankara'dan en mükemmel semtten ev tutarım. Ben gelirim. Bu işi bırakırım. Okulu bırakırım. Onu yaparım. Ne gerekiyorsa. Yeter ki hani böyle bir aşkı sakın heba etme gibi. Tamam. Yani büyüleyecek laflar, sözler. Mantık ve akıl dışı gerçekçi olmayan vaatleri durun ve düşünün. Tamam mı? Bunun için yani bu minvalde geniş örneklerle anlatmaya çalıştığım bir videoydu. Daha önce bundan 2 ya da 3 video hatırlamıyorum. Bir küçük video fragman gibi yayınladım bu konuyla ilgili. Bu da en detaylı hali olmuş olsun. Görüşlerinizi, önerilerinizi bekliyorum elbette. Sizler ne düşünüyorsunuz? Büyülendiniz mi hiç hayatınızda? BÜYÜSÜNE KAPILDIĞINIZ biri oldu mu? Belki hani çok mahremdir, yazmak istemeyebilirsiniz ama genel anlamda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bir üçüncü göz ya da üçüncü bir yorum, üçüncü bir kişi ağzından yorum yazabilirsiniz. Böylelikle bu videoyu da çekmiş oldum. Çok düşündüm, çok istediğim bir videoydu uzun zamandır. İnşallah kalbe dokunur, hayatlara dokunur efendim. Bir başka konuyla ve başka videoyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.